Evet, değerli hanımefendiler, değerli dostlarım, değerli beyefendiler. Hepinizi en derin, en yüce saygı ve sevgiyle önünüzde eğilerek hoş geldiniz diyoruz. Şerefler verdiniz. Ya çok şükür 4 ay sonra sahneye çıktık. Çok özlemişim. Çok da heyecanlandım çünkü ilk defa çıkıyormuşum gibi oldu. Kolay değil, değil mi? 4 ay sonra çıkmak. Evet. <laughs> Sizler heyecanlanmadınız mı? Sizler de ilk kez eğleniyorsunuz. <laughs> Ay Gökhan'ım benim.
Ya, ya.
Filizciğim. Ay Darp Yapı burada. Teşekkür ederim. <laughs> Ziya Beyler burada. Herkes dostlarım burada. Teker teker söyleyeceğim. Zafer Bey burada. Denizli'den geldi sağ olsun. Değerli iş adamı ve sevgili eşi. Çok teşekkür ederim.
Tabii ki.
Ah Yasemin. Yasemin Evcim değil mi diyorum?
Kimse Nobre burada değil.
Allah tanıyorsunuz değil mi Yasemin Evcim'i?
Hiç Nobre'yi sevmem.
Herkes biliyordur. Yıllar önce birlikte çok kadroda beraber çalıştık birlikte. Şimdi çok güzel bir anne oldu. 2 tane evladı var canım benim. Hoş geldin. Paris'ten geldin herhalde değil mi? <laughs> Evet. Nerede? Eşin nerede? Sabri gelmedi mi? Yok mu? Ha, evet.
Magazin soruları ya.
Çok teşekkür ederim canım benim. Allah ben daha kimleri saymayayım ki Allah bir sürü sayacağım tek tek. Yine benim Mineciğim de geldi. Antalya'dan arkadaşlarıyla sevgili Serpil Hanım falan hep birlikte. İlerleyen saatte zaten sürprizlerim var. Evet Ahmet Beyciğim. Ah, Alperciğim burada.
Ahmet Beyciğim, Evet, evet.
Herkes burada.
Canlı yayındayız.
Basın medya burada. Ama ilerleyen saatte Faik gene bir bomba patlatır gibi geliyor bana.
Bence de.
Yapar işi gücü öyle. Benim kızım da burada. Kızımın arkadaşı Eda'cığım burada. Dostları burada. Hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Evet oğlum da burada. Annesini izliyor. Canım benim.
Nerede?
Komşularım da gelmiş. Çok teşekkür ederim. Bülent Kayacığım, buranın Ask Otel'in sahibi Bülent Kaya bizim kardeşimiz. Böyle güzel bir organizasyonu yapıyor. Sizlerle bizi buluşturuyor. O kadar mutlu oluyorum ki. Gerçekten çok özlemişim. Çok özlemişim. Çok teşekkür ederim. Güzel gecelerde inşallah buluşacağız. Bayramda da beraber olacağız. İnşallah. Söyleyin. Nereye bakıyorsun saatine?
Fatih gelmedi onu.
Hani Fatih mi geliyordu, Fatih Bucak? Gelmedi mi?
Gelmedi vallahi.
Ha, gelir gelir o. Ablasını bırakmaz. Gelir. <laughs> Evet Gökhan. Evet. Canım benim sağ ol. Teşekkür ederim. Evet. Çok teşekkür ederim. <laughs> Sağ ol canım benim. Hadi o zaman bugün bütün sevdiğiniz şarkıları okuyacağım. Yeni çıkartacağım albümden de okuyacağım.
Onu dinlemek istiyoruz da.
Tabii ki.
Aska ailesi Bülent Kaya'ya sonsuz teşekkür ediyorum. Sevgili Hüsniye Kaya hanımefendiye çok teşekkür ediyorum. Tüm personele, genel müdüre, Selin Hanım'a, bütün İbrahim Bey'e, yiyecek içecek müdüre, herkese, bütün personele sonsuz teşekkür ediyorum.
Rusya'ya selamlar. Hoş geldiniz.
Böyle güzel bir organizasyon yaptıkları için, gece yaptıkları için çok müstesna.
Like atmayı unutmayın. Like, like.
Çok teşekkür ederim.
Merhaba arkadaşlar.
Sağ olsunlar.
Elimden geldiğince cevap vermeye çalışacağım. Çünkü çok gürültülü bir yerdeyim.
Evet, şampanya gelsin, dükkan zengin olsun ayol. Evet, her çıktığımda şampanyalar çok geliyor. Tabii ki yapalım, şöyle biraz gelsin de dükkanı zengin edelim, değil mi? <laughs> Evet, Ahmet Beyciğim, Ahmet Köseoğlu. Cevahir Holding'in sahibi. Çok teşekkür ederiz efendim, değerli iş adamı.
İşte burada, işte burada.
<laughs> Cevahir Holding.
Bodrum'dayız arkadaşlar, Bodrum.
Alper Alp, Monlife dergisinin sahibi. Çok teşekkür ederim canım.
Aa,
Güzel arkadaşlarınıza, eşlerinize sağ olsunlar. Sağ olun. Çok sağ olun. Evet. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Şöyle. Evet. Hadi girelim.
afiyet olsun, afiyet olsun.
Bol bol şarkı söyleyelim değil mi Filiz? Hepinize afiyet olsun. İyi eğlenceler diliyorum.
Çocuklarım sahibim sahibi. Ben emekliyim.
Efendim, <laughs> hoş geldiniz. Afiyetler olsun. En kötü günümüz böyle olsun. Nasıl geçiyor tatil?
Bırakma.
Harika. Hava çok güzel. Bodrum'u hiçbir yere değişmeyiz.
Elleri
Nem yok. Evet.
bırakma
Daha ne olsun ya?
yalnız beni. Son defa seyredeyim o yaşlı gözlerini.
Son defa seyredeyim. Oh, oh, o yaşlı gözlerini.
Like atın, like, like.
Artık bülbül ötüyor. Gül dolu penceremde. Yalnız hatıran kaldı. Ah, boş kalan çerçevede. Artık bülbül
Canlı yayındayız. Canlı yayındayız.
Gül dolu
Emret abi, emret abi.
Oğlum Biberoğlu'nu yakaladım burada. Kamerayı getir çabuk.
İyi akşamlar diliyorum. Nasılsınız? Nasılsınız? Teşekkür ederim. Hemen kamerayı getireyim mi kısa?
Sen getir çek.
Boş
Hemen, hemen.
Yakma.
Boş kalan
Yakma beni.
Uçan... Oho. Tam magazinsel olacak ha. Evet, canlı yayındayız. Vallahi canlı yayındayız. Işık, ışık lazım. Gel, gel, gel. Arkadaşlar, Gökhan Göz. Bakar mısınız? Şu an aşağı yukarı 20 bin liralık ayakkabı, pantolon ve gömlek. Aşağı yukarı 20 bin lira. Saati saymıyorum, saati saymıyorum. 20 bin liralık. No, YouTube'dayız. YouTube. Evet. Hemen ara veriyorum. O off biri çekmiş. Kapatıyorum arkadaşlar.